Leydim.
Hı?
Lady'min ve hizmetçisi size her kötülüğü yaptı efendim. Buna rağmen siz onları affettiniz. Gerçekten çok yüce gönüllüsünüz.
Artık kötü günler geride kaldı. Böyle şeyleri düşünmeye gerek yok.
Hı hı.
Ayrıca Lady'min yaptığı yanlışlar için cezalandırıldı. Haliyle bugünlerde kendini iyi hissetmiyordur. Şu an en önemli şey sağlığımla ilgilenmek.
Haklısınız Leydim. Bebeğiniz zindanda bizimle birlikte çok fazla acı çekmiş olsa da ben güzel bir geleceği olacağına inanıyorum. Kız mı erkek mi bunu bilmiyorum. Ama ister Tianming kadar yakışıklı bir prens olsun ya da sizin gibi güzel bir prenses, ben majestelerinin her koşulda onu koruyacağına inanıyorum.
<laughs> Bebeğim, umarım güvenli bir dünyada sağlıkla büyürsün.
Saygılarımla hanımefendi.
Nedir o?
Bu çorbayı başhekimin emriyle getirdim. Lady'm için besleyici olduğunu söyledi.
Başhekim mi? Lady'min hamile olduğunu o nereden biliyor?
Başhekime talimat veren majesteleriydi.
Sen gidebilirsin.
Pekala, saygılarımı sunarım.
Leydim. Leydim, soğumadan için.
Hı hı.
Bekle. Geç. Geç. Geç.
Li.
Majesteleri.
Durumu nasıl?
Majesteleri, maalesef Lady Lee bebeğini kaybetti. Onu kurtaramadım. Vereceğiniz her cezaya razıyım.
Ne dedin sen? Nasıl böyle bir şey olabilir?
Benim hatam. Dikkatsiz davrandığım için oldu.
Majesteleri, Lady'min bir suçu yok efendim. Bugün öğlen bir hizmetçi geldi. Getirdiği çorbayı hekimbaşının gönderdiğini söyledi. Sizin talimat verdiğinizi iletti. Ben de Lady'min içmesine izin verdim. Ama kısa bir süre sonra dayanılmaz bir karın ağrısı başladı. Gittikçe kötüleştiğini görünce hemen gidip bir hekim getirdim. Ama çok geç kalmışız. Buna ben sebep oldum majesteleri. Benim beceriksizliğim yüzünden oldu. Lütfen beni cezalandırın majesteleri, lütfen.
Bekle. Majesteleri, benim bir bilgim yoktu. Lady'min hamile olduğunu ben de az önce öğrendim. Biz kendisi için hiçbir tavsiyede bulunmamıştık.
Gidebilirsin.
Emredersiniz majesteleri.
Lee bu bilinsin istemedi. Ben de bu isteğine uydum. Ama bununla onu tehlikeye attığımı bilmiyordum. Affedilmez bir hata yaptım. O çorba. Kim getirdi buraya? Muhafızlar!
Emredin.
Bu olay hemen araştırılacak. Çorbayı buraya gönderen her kimse düşük yapmasına o neden oldu. Başkumandanı çağırın. Soruşturma süresince giriş çıkış yasak.
Emredersiniz.
Majesteleri. Majesteleri.
Lee, endişelenme. Acı çekmene asla izin vermeyeceğim.
Majesteleri.
Lady, Lady, uzanın lütfen, dinlenmek zorundasınız.
Ben kimin yaptığını biliyorum.
Kim? Kim zarar vermek istedi?
Hamile olduğumu bilen biri.
Lady, majestelerini duydunuz değil mi? Hemen bir soruşturma başlatacağını söyledi. Sağlığınız her şeyden daha önemli. Yalvarırım dinlenin biraz. Kendinizi yormayın lütfen. Lady'm durun.
Lady Lee. Lady durun Lady şu an.
Çocuğumu bana geri ver. Katilsin sen, benim çocuğumu öldürdün.
Yap o zaman. İstersen öldür beni. Ölsem bile gam yemem artık. Senin yüzünden burada işim bitti. Her şeyi mahvettin.
Lady Min, bu devlette işin bittiyse bu yaptığın yanlışlar yüzünden. Kimse sana bir kötülük yapmadı.
Çağ devletine yardım edemiyorum. Kral Xian'ı tahttan indiremiyorum. Senin yüzünden. Bunlara sen sebep oldun. Yinshen'in devletleri birleştirmesine yardım ederek hala iyi bir şey yaptığını mı sanıyorsun? <laughs> Yinshen'i hiç tanımamışsın. Onun nasıl biri olduğunu bilmiyorsun. O seni kandırdı. Seni kandırdı diyorum, anlıyor musun?
Yeter artık, kes sesini! Söyle bana. Bunu yapan sen miydin?
Evet. Bu doğru, ben yaptım.
Kralın soyundan birini öldürdün. Çin yasalarına göre cezası üç kuşak boyunca ailendeki herkesin katli.
Bunu biliyorum.
O halde niye bunu göze aldın? Korkusuz biri olduğun için mi? Yoksa beni küçük gördüğün için mi?
Hiçbiri. Ben bunu Çin'in geleceği için yaptım. Bu yüzden çocuğunu öldürmeliydim. Ah! Li hamile kalmadan önce birkaç gün süreyle saray dışında kalmıştı. Ormanda o adamla birlikte birkaç gün geçirdi. Majesteleri nereden biliyor? Çocuğun sizin olduğunu nereden biliyor?
Ne dedin sen Min? Sen ne dediğinin farkında mısın? Bu benim ve majestelerinin çocuğu. Ben senin sandığın gibi ahlaksız bir kadın değilim.
Sen istediğini söyle. Bunun kanıtı yok.
Kanıta ihtiyacım yok. Ben vicdan sahibiyim. Senin düşündüğün gibi bir şeyi asla yapmam, anladın mı beni Min?
<laughs> Cariyeli. O kadar vicdanlıysan yemin et ve söyle. Tianming majestelerinin çocuğu mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.